Arkadaşlar. Sadece insanlar kulaklarından sulandığı için o insanlara bunu anlatmak lazım. Ben size daha önce hatırlarsanız iki günde Avrupa'yı nasıl fethedeceğimizi anlattım. Bir hayal mi? Bunu Gazze olayları yaşanmadan önce anlatıyordum. Yahu iki günde nasıl fetholunur Avrupa? Ne kadar zor değil mi? Almanya'sı var, Fransa'sı var, İtalya'sı var. Pek çok ülkesi var. Bu ülkelerin askeri güçleri var, orduları var, halkları var. Bir devletten değil, bir koskoca Avrupa kıtasından bahsediyoruz. Nasıl iki günde bu iş olacak? Bakın Gazze olaylarından sonra işte işte insanlar Siyonizme karşı büyük bir öfke içerisinde. Ve bu Avrupa'da da bu şekilde. Pek çok Avrupa ülkesindeki halklar yönetimlerini Siyonizme destek verdikleri için istemiyorlar. İşte bu hadise Avrupa'yı fethimiz silahla olmayacak. Sadece yürüyeceğiz. Sadece yürüyeceğiz. Yürüdüğümüz müddetçe ayak bastığımız her yeri fethetmiş.